Hayat hiç beklemediğin bir zaman değişiyor değil mi? Dünya hiç komik bir yer değil. Birazcık içimizi dökelim haydi. Aa. Duygularım kağıtla buluşmayalı uzun zaman oldu. Doldururdum önceden sayfaları, şimdi anlatmak zordur. Söner gözlerimin feri, sormak için geldim hayata soru. Haydi Neb akıt yaşları, sayfalar dolsun. Kemanın hüzünlü sesi kulağımla buluştuğu zaman anlarım ben kendimle savaşım bitmemiş daha. Ya da belki de asla bitmeyecek kafamı duvara vurduğum anlar. Unutma hep cevapsız kalacak sorular, tanrı silmezmiş asla. Bizi dünyadan, gözlerim kör olsun görülmesin rüyalar. Ben yoruldum söyleyin tanrıya, beni silsin dünyadan. Gözlerimi kapatırsam ölürüm sanmıştım, ölüm geliyor ücradan. Ben ona dua edersem kabul eder sandım, kaderim hüdayla. Sigara küllük yan yanaysa keyiflenir zihnimdeki hıyarlar. Zihnimci tam bir cehennem, zebaniler içip sıçarlar. Sen ben o hiç fark etmez, her biriniz şeytansınız dünyamda. Yani dostum kısacası ben kafamda kuruyorum ısrarla. Tanrı beni kahretsin, canımı alsın anında. Benimle oynamak için yaratmış beni zannımca. Sırf biraz da eğlensin diye sokarım alkolü kanıma. Cehenneme yolum düştüğü zaman benimle oyun neymiş anlayacak. Benim nefretim asla değil sadece hayata ya da Tanrı'ya. Zihnim muharebe yeri, savaş bir zaman bitmez aslında. Çoğunluğu kaplayan melankoli hayatımın perdeni ayırsan görürsün doğmadan öldüğümü anlıyorum bu satırları yazdıkça. Kafamda küçük çocuk ve zihnim zindan. Kafamda küçük çocuk ve zihnim zindan. Kafamda küçük çocuk ve zihnim zindan. Kafamda küçük çocuk, kafamda küçük çocuk. Ne yaparsa yapsın kaçış yok biliyor oradan. Korkudan ne yapacağını bilemiyor, çıkması kafası kumdan korkmasına gerek yok. Ben onu öldürmeden asla yılmam. Yani dostum ben bu hayatta kendisiyle düşman olan. Soruyorum size, yalnızlığımı hisseder misiniz mısralımla? Ben kendim bile bile battım bataklığa ısrarlarımla. Mutluluğun uğramadı bir kıyım, ben uğrak canımdan. Ben bu kıyıya sürüne sürüne geldim tırnaklarımla. Bu yüzden kimse sormasın bana böyleyim hep. Ben aptalım komutlar eder belirmez zehrin zerk. Ben aptalım bilmesem bile derim ben bilirim ben. Ben aptalım kusarım tüm sevdiklerimi silerim hep. Zihnimde kendimle kavgalarımı ederken damlamayan gözyaşlarımı silmez hiçbir peçete. Acımı daha fazla hissetmemek için zihnim anılarımı silerken aslında yalnızlığım odun attığımı asla bilmez. Ben kendine asan o zenci. Ben bile bilmezken içimdeki zehri insanları nasıl anlatmamı bekler insanlar. Oysa ki ben her şeyi anlarım ve bilirim derim. Düşünmezdim çocukken hayatımın bu denli sikileceğini. Hissetmezdim yüzü çocukken bilseydim her şeyin sileceğini. Bilmezdim çocukken hayatta ölüp ölüp dirileceğimi. Kurmazdım şimdi çocukken bilseydim yolların biteceğini. Biliyorum dostum değil zihnimdeki düşünceler. Bu yüzden onları ne kadar umursamasam da düşümdeler. Ve onlar isterlerse zorlanmadan mutlu günler. Onlar da benim gibi dengesiz, bu yüzden durmadan hüzündeler. Kafamda küçük çocuk ve zihnim zindan. Kafamda küçük çocuk ve zihnim zindan. Kafamda küçük çocuk ve zihnim zindan. Kafamda küçük çocuk, kafamda küçük çocuk. Ne yaparsa yapsın kaçış yok biliyor oradan. Korkudan ne yapacağını bilemiyor, çıkması kafası kumdan korkmasına gerek yok. Ben onu öldürmeden asla yılmam. Yani dostum ben bu hayatta kendisiyle düşman olan.